Kırmızı pancarlı, sarımsaklı yoğurtlu meze hazırlıyorum. Bir kase süzme yoğurdum. İçine biraz da sulandırması için bir su bardağından biraz az yoğurtu ekledim. 4-5 diş sarımsağım var. Hemen onu da ekliyorum. Sarımsak oranı tamamen isteğe bağlı. Çok az tuz ekledim. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştıracağım. Rendelediğim kırmızı pancarlarımın üzerine yavaş yavaş karıştırdıkça ekleyeceğim. Kırmızı pancarlı salatamız hazır. Sarımsaklı yoğurt ve pancarın en güzel hali diyorum ben. Bir videonun daha sonuna geldik. Sarımsaklı yoğurtlu, kırmızı pancarlı salatamız hazır. Yeni yıl size mutluluklar getirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.